Demek bilmece çözmeyi seviyorsunuz. O halde bilmecelere olan hasretinizi gidermeniz için buyurun size en sevdiğim bulmacalardan ve gizemli sorulardan bir demet. İyi eğlenceler. Odada beş kız var. Asuman resim yapıyor, Özlem okuyor, Merve saklambaç oynuyor. Ve Elif ortalığı düzeltiyor. Serra ne yapıyor? Serra tabii ki Meryem'le saklambaç oynuyor. İki erkek çocuğu kıyıda oturuyor. Biri güneye bakıyor, diğeri kuzeye ve yine de birbirlerini görebiliyorlar. Peki nasıl? Birbirlerine bakıyorlar. Suyla dolu bir küvet görüyorsunuz. Elinizde bir kaşık, bir bardak ve bir kova var. Küveti boşaltmak için hangisini seçersiniz? Cevap çok basit. Küvetin tıpasını çekersiniz. Gece yarısı yağmur yağıyorsa yetmiş iki saat sonra havanın güneşli olmasını bekleyebilir misiniz? Hayır, yetmiş iki saat sonra da gece olacaktır. Her sabah bana yapmam için bir iş veriyorlar ama ben işimi yapınca durmamı söylüyorlar. Ben kimim? Ben bir çalar saatim. Evet, bu nankör bir iş. Üç erkek çocuk, bir yetişkin erkek, dört kız ve bir kedi tek bir şemsiye altında hangi koşullarda ıslanmadan kalır? Yağmur yağmazsa ıslanmazlar. Saatte iki kez görülen ama bir milyon yılda hiç görülmeyen, bir milyar yılda ise bir kez görülen şey nedir? A harfidir. Hangisi doğru? Balıkların dişleri olmaz cümlesi mi yoksa balıkların dişi olmaz cümlesi mi?
İşin aslı ikisi de doğru değil. Çünkü balıkların dişleri vardır. Hangi kelime K harfiyle başlayıp P ile biten beş harfli bir kelime olduğu halde binlerce harfi içinde barındırır? Cevap kitaptır. İnsanlar neden su içer? Çünkü suyu çiğneyemezler. Kırmadan kullanamayacağınız şey nedir? Yumurtadır. Üç katlı bir binadan atlarsanız kendinizi nerede bulursunuz? Büyük olasılıkla hastanede bulursunuz. Onu kazanmak için çok çalışırsınız ancak elinize geçer geçmez verirsiniz. Bu nedir? Bu paradır. Evet, öyle hızlı gidiyor ki. Hangi meyvenin çekirdekleri dışındadır? Çilek. Bir kuşun sekiz yumurtası vardı ama bir dinozor bu yumurtalardan birini yedi. Şimdi kuşun kaç yumurtası kaldı? Hala sekiz yumurtası var. Dinozorların soyu uzun süre önce tükendi. Yani yumurtaları yiyemezler. Sadece üç tahta parçası kullanarak bir ateş yakabilir misiniz? Evet, ama bu tahta parçalarından biri bir kibrit olsun. Hangi binanın bir sürü hikayesi olur? Kütüphanenin. Hangi bardağa asla elma suyu koymamalısınız?
Dolu bir bardağa. Buz ısınınca erir. Ama beni ısıtırsanız katılaşırım. Peki ben neyim? Ben bir yumurtayım. Emel'in bir kızı oldu ve çok mutluydu. Fakat ertesi gün hemşire bebeğini getirince genç kadın onun kızı olmadığını hemen anladı. Kadın bunu nasıl anladı? Çünkü bebek erkekti. Her şeyi görürken onu görmezsiniz. Ancak hiçbir şey görmediğiniz zaman onu görürsünüz. Bu nedir? Karanlıktır. İnce boyunlu bir cam şişenin içinde bir elma görüyorsunuz. Elma bütün ve şişede hiç zarar görmemiş. O halde meyve oraya nasıl yerleştirilmiş? Şişe ağacın dalına meyve oluşmadan önce takıldığı için elma şişenin içinde yetişmiş. Bana ihtiyacınız varken beni atıyorsunuz. Bana ihtiyacınız yokken beni alıyorsunuz. Peki benim ne olduğumu bulabilir misiniz? Evet, haklısınız. Ben bir çapayım. Profesyonel bir paraşütçü bir uçaktan atlamış ama paraşütünü takmayı unutmuş. Yine de hayatta kalmış. Bu nasıl mümkün olabilir? Uçak henüz havada değilmiş. Uçuşa hazırlanıyormuş. Bir matematik işlemi yapmadan altmış altıyı nasıl bir buçuk katına çıkarırsınız? altmış altıyı ters çevirmeniz yeter. Sağır bir adam çok sevdiği karısına doğum gününde çiçek almak için bir çiçekçiye girer. Dükkandaki çalışana ne istediğini nasıl anlatabilir?
Söylemesi yeter. Adam sağır, dilsiz değil. Ethem hastanede üç gün geçirdi ve hastaneden ayrıldığında tamamen sağlıklıydı. Yine de ayrılırken taşınması gerekti. Neden? Ethem yeni doğmuş bir bebekti. Hayır, o Emel'in kızı değil. Kaldırımda duran bir adam yere bir nokta sekiz metre yükseklikten bir domates düşürdü fakat domates hiç hasar almadı. Bu nasıl oldu? Adam domates yere değmeden yakalamayı başardı. Bunu neden mi yaptı? O konuda bir bilgimiz yok. Su altında olmadığı ve kolayca görülebildiği halde neden hiç kimse en büyük sönmüş yanardağı keşfedemedi? Çünkü bu volkan Mars'tadır. Bir baba ergen kızına çok geciktin, gece saat üçe kadar ve hepimizi endişelendirdin. Bu durumun bir daha tekrarlanmasını istemiyorum dedi. Kızı da bir daha asla tekrarlanmayacağını söyledi. Bundan nasıl emin olabilir? Baba kızının doğumundan bahsediyordu. O zaman bir dakika. Yoksa bu adam bebeği olan ama Ethem'in annesi olmayan Emel'in kocası mı? Kafam iyice karıştı. Bir uçakta oturuyorsunuz, önünüzde bir at ve arkanızda bir araba var. Ne oluyor? Bir atlı karıncadasınız. Bir kimyager belirli bir reaksiyonun takım elbise giyiyorsa seksen dakika, laboratuvar önlüğü giyiyorsa bir saat yirmi dakika sürdüğünü buldu. seksen dakika bir saat yirmi dakikaya eşittir. seksen dakikalık reaksiyondan sonra ben olsam kaçarım. Bir keresinde bir adam arabasını evin önüne park edip içeri girmiş. Bir kova su alıp dışarı çıkarak kaldırıma dökmüş. Neden böyle bir şey yaptığını tahmin edebilir misiniz?
Arabasını yıkamayı planlıyormuş ama o evdeyken arabası çalınmış. Nehirler görürsünüz, suları yoktur. Şehirler görürsünüz, binalar yoktur. Ormanlar görürsünüz ama ağaçlar yoktur. Burası neresidir? Tüm bunları bir haritada görebilirsiniz. Profesörün babasının oğlu, profesörün oğlunun babasıyla konuşur. Profesör bu konuşmada yer almaz. Bu aile bilmecesini çözebilir misiniz? Profesör bir kadın ve konuşan kişiler erkek kardeşiyle kocasıdır. Bu şey hayatımızda üç kez elimize geçer. İlk iki seferi bedavadır. Fakat üçüncü sefer için çok para öderiz. Bu nedir? Cevap dişleriniz. Dişlerinizi fırçalasanız iyi olur. Bu işin hiç şakası yok. Onu yüksek bir binadan düşürürseniz sorun olmaz. Fakat onu suya düşürürseniz hayatta kalamaz. Bu nedir? Kağıt. Bugüne kadar kimse bu yolda araba kullanmadı ya da yürümedi. Bu hangi yoldur? Samanyolu'dur. Dört kadın dört turtayı dört saatte pişirebiliyor. Sekiz kadın sekiz saatte kaç turta pişirebilir? On altı turta pişirebilirler. Benim derimi soyarsanız ben ağlamam ama siz ağlarsınız. Ben kimim? Ben bir soğanım. Masada üç kap şeker var. Birini alırsanız kaç kap şekeriniz olur?
bir. Diğer ikisi hala masada. Telefondaki bütün sayıları çarparsanız sonucu ne olur? sıfır. Çünkü bir sayıyı sıfırla çarparsanız sonucu yine sıfır olur. Duvardaki bir musluktan gelen suyla dolan bir odada kısılıp kaldınız. Odanın penceresi yok ve kapı da sımsıkı kapatılmış. Elinizde bir paspas ve büyük bir kova var. Peki kendinizi bu durumdan nasıl kurtaracaksınız? Musluğu kapatsanıza. Tabii ya. Evet, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka videolar da var. Tek yapmanız gereken sol ya da sağ videoya tıklamak. Hayata olumlu bakın.